Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'de. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Teveffeni muslimen ve elhakni bis salihin. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Hayrihi ve şerrihi min Allah. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid dâreyni Allah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Amma ba'd, sallu ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin salavat. Allahümme salli. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Hak, Feyyad-ı Mutlak ve Rabbul Felak Hazretleri, kerem ve inayeti, lütfu ve merhametiyle cümlemize meded-ü inayet buyurup tevfikini refik eylesin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan, batıl her ne surette gelirse gelsin, her ne cihetten gelirse gelsin, batılı tanıyan, batıldan sakınan, batıldan kaçınan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Azimuşşan'ın ahkamını, Sünenat-ı Muhammediye'nin ahlakını, dostlarının, velilerinin siretini, yaşantısını, anlayışını hayat düsturu edinebilmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza kolayından helalinden edalar ihsan eylesin.
Şu mübarek mekanın, içimizdeki salih kullarının, bu mübarek günün ve zamanın yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Mevla bizleri meccanen affı mağfiret eylesin. Evet muhteremler. Malumunuz ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak birçok yönüyle bizlere emri ferman buyuruyor. İşte mesela buyuruyor ki ey iman edenler, sadıklarla beraber olunuz. Salihlerle beraber olunuz. Allah dostlarıyla beraber olunuz. Rükû edenlerle beraber olunuz. Secde edenlerle beraber olunuz. Yani Cenab-ı Hak bizim adeta arkadaş profilimizi belirliyor Kur'an-ı Kerim'inde. Bize adeta buyuruyor ki ben sizi şu vasıftaki insanların yanında görmek istiyorum. Onlarla birlikte olmanızı istiyorum. Evet. Onların fiillerini yapmanızı, onların bakış açısıyla dine, dünyaya bakmanızı istiyorum. Adeta böyle buyuruyor Cenab-ı Hak yani. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine buyuruyorlar ki El mu'minu me'lefun ve la hayre fî men la ye'lef ve la yu'lef. Mümin ülfet sahibi kimsedir. Yani kendisiyle arkadaş olunur ve aynı şekilde arkadaş olabilen kimsedir. Arkadaş olamayan da, kendisiyle arkadaş olunmayan da hayır yoktur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Yine buyuruyorlar ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz Er-raculu ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Felyanzur ahadukum men yuhalil. Şimdi sizden biriniz baksın ki kim ile arkadaşlık ediyor? Herkes kim ile arkadaşlık ettiğine baksın. Niye? Çünkü onun dini üzereyim ben. Hazreti Peygamber buyuruyor. Onun dini üzereyim. Muhteremler, bugün maalesef toplumumuzun büyük problemlerinden birisi de insanlar kendilerine Allah'ın rızasınca amel eden, Cenab-ı Hakk'ın rızasınca yaşayan, hakkı tavsiye eden, sabrı tavsiye eden, onlara Allah'ı gösteren, Resulullah'ı gösteren, onun yaşantısını gösteren, Allah'ın zikrine davet eden, Allah'ın fikrine çağıran Allah'ın dini hakkında ufuk veren, ufuk açan böyle arkadaşlar edinme isteği, edinme anlayışı yok maalesef bugün toplumda. Yani dost ararken, arkadaş ararken kriterlerimiz bana Rabbimi öğretecek, beni hayra davet edecek, beni zikre davet edecek, beni fikre davet edecek, beni sulha davet edecek. Yani genel anlamıyla beni Rabbimin rızasına davet edecek bir insan mı arıyorum? Yoksa aynı benim gibi heva ve hevesinin peşine giden, nerede akşam orada sabah, dünya onu nereye sürüklüyorsa oraya yuvarlanan bir arkadaş mı arıyorum? Müslüman bunu belirlemek zorunda muhteremler. Bu hani malumunuzdur, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ya, Müslümanın eğitimi beşikten mezara kadardır. Beşikten mezara kadar. Bu eğitimin bir parçası muhteremler. Kemalata ermenin, Allahu Teala'nın rızasınca yaşamanın, onun beni görmek istediği yerde olmamın bir gereksinimidir bu. Öyle basit bir şey değil yani. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Bu bana öyle yol açmalı ki, bu beni öyle bir e, Cenab-ı Hakk'ın rızasına, onun işte hoşnut olduğu şeylere sevk etmeli ki, benim burada tavizim olmamalı. Taviz göstermemeliyim. Muhteremler, ashab-ı kiramın birçokları, birçokları güzel arkadaşlıkları hasebiyle Müslüman oldular. Evet. Önceki hayatlarından yüz çevirip Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile bu anlamda tanışma, buluşma fırsatına nail oldular. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile önceden de arkadaştı. Önceden de aralarında güzel bir hukuk vardı. Bakın İslam mayası meseleyi ne kadar güzel, ne kadar mücella, ne kadar mübarek bir hale getirdi.
Bir gün ashab-ı kiramdan bir zat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Nebevi'ye girerken sordu: Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? İnsanlığın en büyük sorusu yani. Kıyamet ne zaman kopacak? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onun için ne hazırladın? Bakın muhteremler, bize böyle bir soru yöneltilse hemen yapıp ettiklerimiz aklımıza gelir değil mi? Niye? Çünkü onlarda bir marifet var zannediyoruz. İnsan neye nefsini bulaştırırsa o iş maksadına varmaz muhteremler. Nefis onu zayi eder. Velev ki ibadet de olsa, velev ki ibadet de olsa, neticesinde ben yaptım, ben ettim diyorsan Allah seni onunla imtihan edecek. Evet. Bakın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ki haşa onun böyle bir durumu yok. Bütün namazların peşine yetmiş veya yüz defa istiğfar getirmişler. Haşa ki onun namazında kusur olsun, eksik olsun. Bize öğretiyor. Adeta bize diyor ki, ey ümmetim, sen Cenab-ı Hakk'a layıkıyla bir şey yapmaya kadir değilsin. Hazreti Ali kerremallahu veçhe için anlatılır ya. Hazreti Peygamber buyurmuşlar ki, iki rekat gönlüne Allah'tan başkasını düşürmeden, başka bir şeyi sokmadan iki rekat namaz kıl, sana cübbemi hediye edeceğim buyurmuş. Daha tabii genç yaşlarda o zaman. Neyse ki Hazreti Ali'nin takvasından, verasından, zühdünden, imanından kimsenin şüphesi yok. Elhamdülillah. Namaza durmuş bir rekat, iki rekat. Son oturuşta Allahu Teala imtihan edecek ya. Hazreti Ali'nin gönlüne düşmüş. Acaba hangi cübbesini hediye edecek? Evet. Hazreti Peygamber buyurmuş ki olmadı. İşte insanoğlu bu kadar zayıf muhteremler. İnsanoğlu kendine mukayyet olamayabiliyor. Bu yüzden ben ettim, ben yaptım davasına düşmemek gerekiyor. Neyse, biz meselemize dönelim.
Buyuruyor ki Hazreti Peygamber, ne hazırladın? Kıyamet için ne hazırladın? Bakın anlayışa bakın muhteremler. O buyuruyor ki ashab-ı kiram Efendimiz, Zülhuveysira isminde bir zat. Buyuruyor ki ben Allah ve Resulünü seviyorum. Bunu hazırladım. Allah ve Resulünü seviyorum. İşte ashab ile aramızdaki fark burası. Biz eğer güveneceğimiz, dayanacağımız, kendimizi emin hissedeceğimiz bir yer varsa bu da Allah ve Resulüne olan sevgimiz olmalı muhteremler. Bunun üzerine çalışmalıyız. Bunun üzerine yoğunlaşmalıyız. İbadetlerimizi maksada erdirecek olan bu. Evet, Allah ve Resulünü seviyorum buyuruyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bakın bu olaya tanıklık eden Hazreti Peygamber ile o ashab-ı kiramdan o zatın bu diyaloğuna ta- tanıklık eden Enes bin Malik radıyallahu anh buyuruyor ki, Müslüman olduğum günden beri hiç bu kadar sevinmemiştim. O söz beni öyle derinden etkiledi. Niye? Çünkü biz ibadetlerimiz eksik, ibadetlerimiz kusurlu. Bakın bunu Enes bin Malik buyuruyor. Bizim ibadetlerimiz kusurlu, ibadetlerimiz eksik. Ama biz Allah'ı, Resulullah'ı, Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı çok seviyoruz buyuruyor. Onlar gibi ibadet edemiyoruz. Onlar gibi meselenin ciddiyetine vakıf değiliz. Ama onları çok seviyoruz buyuruyor. Bu yüzden Müslüman olduğum günden beri hiç bu kadar mutlu olmamıştım buyuruyor. Evet muhteremler. Müslümanın yaşamı, Müslümanın hayatı sevgi üzerine kurulmuştur. Allah ve Resulünü sevgi üzerine kurulmuştur. Allah'ı seven, Habibini seven zaten mahlukata karşı çok şefkatli ve çok merhametlidir. Allah'ın vasfıyla vasıflanmıştır. Evet. Niye? Çünkü bizim peygamberimiz alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Rahmet.
Rahmetin mayası sevgidir. Alemlere rahmet. Sadece falancaya filancaya değil bakın muhteremler. Aklınıza ne geliyorsa ona rahmet olarak gönderilmiş. Şimdi biz sevgisiz bir kulluğa nasıl düşebiliriz? İçinde sevginin olmadığı, Allah ve Resulüne samimi ve sonsuz bir muhabbetin beslenmediği bir kulluğu nasıl yapabiliriz? Evet. Bu çok resmi olmaz mı muhteremler? Ben yapacağım, sen bana vereceksin. Ben yapacağım, sen beni cehennemden sakındıracaksın. Evet. Muhteremler, Rabbimiz bizi böyle görmek istemiyor. İşte dedik ya hani bizim temelimizde Müslümanlığın, Müslümanın zihin dünyasının temelinde ümmetin ve Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem dostluğu var. Bu dostluktan cereyan eden, bu dostluktan açığa çıkan bir kulluk var. Bu yüzden kıymetli. Bu yüzden değerli. Böyle bir kulluk, böyle bir dostluk. O yüzden buyuruyor ki kişi arkadaşının dini üzeredir. O yüzden herkes kiminle arkadaşlık ettiğine, kiminle yuhalil, Arapçada iç içe geçmek demek muhteremler. Hulul oradan geliyor. Kiminle iç içe geçtiğine dikkat etsin. Evet. Gönlümü işgal eden, gönlümü meşgul eden, onun içini dolduran şeyler neler? Kimlerin yanında huzur buluyorum? Kimlerin yanında kendimden geçiyorum? Saatlerin, vakitlerin hesabı olmuyor. Bunun hesabını yapmalıyım muhterem. Bunun hesabını yapmalıyım. Eğer ben kahvehanelerde, maleyani yerlerde, daha beterlerini saymıyorum, Müslümanların orada işi olmaz zaten. Allahu Teala'nın unutulduğu, Resulünün unutulduğu, ona olan muhabbetin, sevginin unutulduğu, Allah'ın zikrinin yapılmadığı yerlerde gönül huzuruyla vakit geçirebiliyorsam, saatlerin nasıl geçtiğini anlayamıyorsam, bende problem vardır muhterem.
Eğer ben Allahu Teala'yı zikredenlerin yanında, onu anlatanların, onu ananların yanında, hakkı tavsiye edenlerin, sabrı tavsiye edenlerin yanında beş dakikadan fazla durmaya tahammül edemiyorsam bende problem vardır muhterem. Hocam olur mu öyle şey ya? Müslümanız elhamdülillah. Oluyor muhteremler. Oluyor. İmam Efendi namazı iki dakika uzatmaya dursun. Ezanı iki dakika uzatmaya dursun. Evet. Problem oluyor. Problem oluyor. Niceleri öyle arıyor, söylüyor. Hocam işte ben sohbet dinlerken içim sıkılıyor. Namaz kılarken daralıyorum. Böyle problemler var yani. Allah ile huzur bulamıyoruz muhteremler. Allah ile huzur bulamıyoruz. Ondan haz almayı, ondan tat almayı öğrenememişiz de o yüzden. Evet. Ne için ibadet ettiğimizi anlayabilsek, neye hizmet ettiğimizi anlayabilsek, hani Hazreti Peygamber buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem, eğer onun kıymetini bilseydiniz, sabah namazında cemaatle olmanın kıymetini bilseydiniz, kötürüm bir hasta dahi olsanız sürünerek gelmeye çalışırdınız buyuruyor. Kıymetini bilmiyoruz muhteremler. Hocam sabah namazının fazileti çok mu ki? Mesele burası değil. Burası ayrı boyutu. Burada mesele Müslümanlarla birlikte olmak, cemaat halinde olabilmek, Allahu Teala'ya toplu halde yönelebilmek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslümanın durumu aynen şöyledir buyuruyor. Bir kişi düşünün ki arkadaşı misk satan birisi. Parfümerici yani, hani bugünün tabiriyle. Onun dükkanına giriyorsun, çıkıyorsun, onunla oturuyorsun, kalkıyorsun. Başka birinin yanına gittiğinde der ki ya ne güzel kokuyorsun sen. İnsana bulaşır yani. Bulaşmasa bile o adam ikram eder dükkanına gittiğinde. Arkadaşın yani. İyi arkadaş edinenin durumu böyledir buyuruyor. O da onun gibi misk kokar.
Birinin durumunu düşünün buyuruyor. Arkadaşı körükçü. Demir dövüyor. Ateş körüklüyor. Erzurum tabirle horluyor yani. Onun yanına gidersen Hazreti Peygamber buyuruyor ki ya sana is bulaşır ya da üzerine ateş sıçrar seni yakar buyuruyor. Kötü arkadaşlığın durumu da böyledir. Hani Hazreti Mevlana buyuruyor ya, bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Kiminle oturduğumuza dikkat etmeliyiz muhteremler. Bülbüllerle mi oturuyoruz, kargalarla mı? Neticede varacağımız yer öyle olacak. Orası olacak. Evet. Bugün şöyle geçip geçmişimize bir bakalım yani. Gençliğimize bir bakalım. Yapıp ettiğimiz hatalara kimler sebep olmuş? Tabii ki de başta kendi nefsimizin payı var ama bunların yüzde doksanı kötü arkadaş kaynaklı muhteremler. Evet. Allah muhafaza, harama bulaşmışsak onun tavsiyesiyle, kötü bir şeye bulaşmışsak onun söylemleriyle. Ya bir kereden bir şey olmaz. Bir kere oluyor yüz kere. Yüz kere oluyor üzerimize daha çıkmıyor işte yani. Yapışıyor bize. Çıkmıyor. Muhteremler, kim tercihini Allah'tan yana yaparsa hadisi şeriftir. Allahu Teala ruzu mahşerde onu tercih edecek. Ben arkadaşımı seçerken de Allah'ın rızasınca seçmek zorundayım. Vazgeçerken Allah'ın rızasınca vazgeçmek zorundayım. Biz bunu yaşıyoruz yani bakın. Delikanlı böyle geliyor gidiyor, namaza başlıyor. Allah'ın zikrini dinliyor, Allah'ın zikrini ediyor. Kendince yapıp ettiği hataları bir kenara bırakıyor. Müslümanca yaşama gayretinin içerisine giriyor. Hemen dışarıdaki çevresi, vay efendim nereye gidiyorsun, nereye ediyorsun? Gel bir biraz da bizimle otur kalk, sen böyle değildin. Onu kötülemeye başlıyorlar. Delikanlı diyor ki ya onlar beni nereye çağırırsa ben hep gittim bu zamana kadar. Nereye çağırdılarsa gittim. Ben şimdi onları buraya çağırıyorum, gelmiyorlar.
Bakın işte burada problem var muhteremler. Dostluk problemi var. Arkadaşlık problemi var. Adeta onun hal ve tavrı diyor ki sana, sen kimin dini üzere olmak istiyorsan onunla ol. Evet. Cenab-ı Hak bunu insana gösteriyor. Açık açık gösteriyor. Bugün böyle bir durumdayız maalesef. Böyle bir durumdayız. Bakın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, La tusahib illa mu'minen. Ancak müminlerle arkadaşlık et. Ve la ye'kul ta'ameke illa taki. Yemeğini de ancak takva sahipleri yesin. Evet. Kimlere yediriyorum, içiriyorum? Kimlere ikramda bulunuyorum? Evet muhteremler. İşte bu defa ya hocam kurtulamıyoruz. Hatamız var kurtulamıyoruz. Falanca günahım var kurtulamıyorum. Evet. Üç gün beş gün şöyle ona yöneliyoruz, bırakmaya çalışıyoruz. İki gün sonra kendimize yine onun içinde buluyoruz. Niye? Çünkü meseleyi, bataklığı kökten kurutamıyoruz da o yüzden. Mesele günah değil muhterem. Seni günaha sürükleyen çevren, çevreyi değiştirmek lazım. Evet. Eğer onları değiştiremiyorsan, onları da İslam'ın ahlakına yönlendiremiyorsan, sen onların içerisinden çıkacaksın. Bu ayıp değildir, günah değildir. Evet. Ashab-ı kiramdan nice gençler Hazreti Peygamber ile şereflendiklerinde, Müslüman olduklarında geçmiş cahiliye arkadaşları onları çok çağırdı. Dediler ki ya tamam, Muhammed'e iman etmende bir sakınca yok aleyhissalatü vesselam. Ama gel bari bizimle otur kalk ya, düşman mı olduk? Onlar tercihlerini Hazreti Muhammed Mustafa'dan yana yaptılar. Cenab-ı Hak hakkı hak bilip hakkı tercih edebilenlerden eylesin. Batılı batıl bilip batıldan sakınanlardan eylesin. Cenab-ı Hak hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza helalinden kolayından edalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak bizlere güzel arkadaşlık kurabilmeyi kendi rızası doğrultusunda müminlerle, Müslümanlarla, sadıklarla, şehitlerle, velilerle, salihlerle, rükû edenlerle, sücud edenlerle birlikte olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak amin diyenleri her iki cihanda aziz ve emin eylesin. Günahlarımızı meccanen affı mağfiret eylesin. Ve fi netice bizleri Cenab-ı Hak Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek huzuruna kabul buyursun. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.